Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir stres topu yapacağız. Sizi daha fazla bekletmeden hemen başlayalım. Malzemelerimizi sayalım. Bir kase nişastam var. Bir adet su şişem var. Tahta kalemim ve istediğim renkte balonum var. İlk önce işe pet şişemin içine nişastamı doldurmakla başlayacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi balonumu şişireceğim. Şişirdiğim balonu direkt pet şişemin ağzına geçireceğim. Burada evinizdeki bir büyükten yardım alabilirsiniz. Daha sonra nişastamı balonumun içine boşaltıyorum. Şimdi balonumun içindeki fazlalık havayı çıkartıyorum. Yeterli. Balonumun ağzını bağlıyorum. Ama dikkat edin, içerisinde yeteri kadar hava kalmasın. Burayı da düğüm ettikten sonra stres topumuz hazır. İstediğimiz gibi şimdi şekil verelim. Siz de evinizde stres topu yapabilirsiniz. Hoşça kalın.